Merhabalar sayın seyirciler. Mersin'deki sektörel turlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda GAMZEDE Beauty'den Gamze Hanım var. Gamze Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Bizler de iyiyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, Gamze de ben. Adıyaman Gölbaşı'nda 97 yılında doğdum. 25 yaşındayım. Lise eğitimimi Gölbaşı'nda tamamladım. Daha sonra İstanbul Aydın Üniversitesi'nde elektronörofizyoloji bölümünden mezun oldum. Ancak bölüme kendimi ait hissedemediğim için güzellik sektörünü araştırdım. Bakıma da hep bir ilgim vardı. Babam da iş adamı olduğu için ticaretle ilgileniyor. Bu yüzden esnaflığa da hep bir yatkınlığım vardı. Daha sonra gerekli eğitimleri tamamladıktan sonra bir yılda aktif çalıştım ve daha sonra kendi iş yerimi kurdum.
Peki işletmenizde müşterilerinize ne gibi hizmetler sunuyorsunuz Gamze Hanım?
Cilt bakımı, kalıcı makyaj, kuaför alanı, tırnak alanı, bölgesel incelme gibi birçok hizmet vermekteyiz. Tabii ki müşterimizin buraya gelip aldığı hizmetten tutun, içtiği kahveye kadar, hizmet alırkenki dinlediği müziğe kadar benim için çok önemli. Bu yüzden biz güzellik merkezi olarak müşterimizin kesinlikle memnuniyeti açısından elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Sizi diğer işletmelerden ayıran farklar nelerdir? İnsanlar neden sizi tercih etsinler Gamze Hanım?
Öncelikle bizim birinci kuralımız hijyen. Daha sonra uzman bir kadroya sahibim. Ve burada bütün işlemlerin odaları ayrı. Yani cilt bakımı almak için gelen bir müşterimiz yanında ipek kirpik hizmetinden yararlanan bir müşterimizle aynı odada işlem alamıyor. Bütün işlemlerimizin ayrı odaları var. Bizim en büyük özelliklerimizden biri de bence bu.
Gamze Hanım, müşteri profilinizi kimler oluşturmaktadır?
Müşteri portföyümüzü 7'den 70'e herkes oluşturmaktadır. Güzellik alanında hizmet almak isteyen herkese bekliyoruz.
Peki Gamze Hanım, gelecek hedeflerinizden de bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ben bilinen bir marka haline gelmek istiyorum. Şubeleşmek istiyorum. GAMZEDE Beauty'yi daha yüksek yerlerde görmek istiyorum.
Peki Gamze Hanım, izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz bize WhatsApp hattımızdan, sosyal medya hesaplarından bilgi almak için ulaşabilirler.
Son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Gönül rahatlığıyla bizi tercih edebilirler. Pişman olmayacaklarının garantisini veriyorum.